Abi, ya ben çok acıktım. Acıktın mı? Bekle ben geleceğim. Tamam. Bak sana bisküvi getirdim. Abi ben çok üşüyorum. Böyle olmaz. Sen burada bekle ben hemen geleceğim. Tamam. Ya of burada ya. Al bak kardeşim. Sana mont getirdim. Hadi şöyle. Isındın mı? Evet. Ne oldu galiba ben Hasan'ım? Han... Ne olur ilaç istiyorum. Sen burada bekle. Geleceğim ben. Tamam. Allah Allah. Bana yardım <laughs> et. Buna mecburum. Kardeşim, ilaçlarını getirin. Kardeşim.